Akşam kabak, sabah kabak, bana olan şu işe bak. Ne karın kaldı ne göbek, otuz günde doksan tabak. Yenir mi ya Resulallah? Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Kabak pişer tüte tüte, hasret kaldım bala ete. Kabak yeni köyden öte gider mi ya Resulallah? Eşhedü en la ilahe illallah. Yeni köyde yuttuk hapı, kabak gezer kapı kapı. Kabaktan kaşın sapı döner mi ya Resulallah?